Arkadaşlar, TOEFL Reading'deki soru tiplerini incelemeye devam ediyorum. Factual question sorusu çözeceğim iki tane. ETS'in sitesindeki örnek sınavdan. Factual question ne demekti? O sorunun cevabı hangi paragraftaysa soru oradan gelir. Bana da paragrafın numarasını açık bir şekilde söyler. Soruya elbette bakacağım. Çok fazla zaman harcamayacağım bu teksti okurken ama fikir sahibi olmak istiyorum. Paragrafın temel temel olarak niye ele aldığını bilmek istiyorum. Bunun için yapmam gereken şey topic cümlesini okumak. Topic cümlesine bakıyoruz. Demiş ki livestock also came from outside Africa. Burada livestock önemli. Afrika'nın dışından da hayvancılığın bu bölgeye geldiğini anlıyoruz. Hangi tür hayvanlardan bahsettiğini görmek için teksti tarayalım. Cattle, peki sığırlar. Sheep and goats, koyun, keçi, peki horses görüyorum, atlar. Hızla taramaya devam ediyorum. Bak, horses bir kere daha gözüme çarpıyor. Demek ki onunla ilgili verdiği bilgi daha fazla. Devam ediyorum. Finally'yi buldum. Demek ki bir tür hayvandan daha bahsetmesi lazım. Nedir o? O da the camel. Horses ve camel bölümleri birazcık daha ayrıntıya girildiği bölümler. Sheep, goats, cattle değinmiş ve geçmiş. Öyle anlıyoruz. Teksti daha fazla okuyacak mıyım bu noktada? Hayır. Çünkü önce soruya bakmak istiyorum. Ne demiş soru? According to paragraph 2, camels were important because they. Peki. Dikkatinizi çekmiştir. Soru camels'la ilgili ve camels niçin önemlidir diyor bize. Demin yaptığımız işaretleme buna yaradı. Ben tekstin tamamını okumak yerine ilgili bölümüne gideceğim. Kutu içine şu anda almış olduğum bu bölümü okursam bu soruyu çözme ihtimalim arkadaşlar çok yüksek. Okuyalım o zaman. The camel was introduced around the first century. Peki birinci yüzyıldan beri develerin kullanıldığını anladık. This was an important innovation. Bunu önemli bir yenilik olarak görüyor. Soruda niçin önemli demişti. Tekste doğrudan önemli olduğunu vurgulamış. Because the camel's ability to thrive in harsh desert conditions and to carry large loads cheaply made it an effective and efficient means of transportation. Niçin önemli olduğunu da anlamış olduk. Çok fazla yük taşıyabiliyor ve zorlu çöl şartlarında da thrive edebiliyor. Yani dayanabiliyor. Dayanıklı bir hayvan olduğunu biliyoruz.
Şıklara hemen bakalım. Niçin önemliymiş develer? A şıkkı diyor ki they were the first domesticated animal to be introduced to Africa. İlk evcilleştirilmiş hayvan, evcilleştirmekle ilgili bir şey görmedik. Üzerine durmuyoruz, geçiyoruz. They allowed the people of the West African savannas to carve out large empires. Büyük imparatorluklar kurmalarını sağlamışlardır. Hemen geçmemiz lazım. They helped African peoples to defend themselves against Egyptian invaders. Egyptian invader yani Mısır'dan gelen istilacılar. Hemen geçmemiz lazım. Hiçbir bağlantı göremiyoruz. İmparatorluktan bahsetmedi arkadaşlar. Evcilleştirilmiş olmasından bahsetmedi. Cevap tabii ki D olacak. Yine de okuyorum D şıkkını. They made it cheaper and easier to cross the Sahara. Cross the Sahara, Sahra çölünü geçmeyi daha kolay hale getirdi. Zaten tekste de ne demişti? Efficient means of transportation. Transportation, taşımacılık, cross da seyahat etmek, bir bölgeyi geçmek. Soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Aynı paragrafla ilgili diğer soruya bakalım. According to paragraph 2 dedi arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıda hemen teksti görüyorum. Sorunun köküne bir kere daha bakıyorum. Which of the following were subjects of rock paintings in the Sahara? Aşağıdakilerden hangisi Sahara'daki kaya ressamlığının öznesi olmuştur? Burada tabii ilgimizi çeken bölüm öncelikle rock paintings kısmı olmalı. Önce rock paintings ile ilgili bölümü bulayım. Arkasından bu resimlerde ne çizilmiş, hangi hayvanları kullanmışlar onu bulması kolay. Hemen taradığımız zaman rock paintings kısmını arkadaşlar bulduk. Ve demin yaptığımız gibi okuyacağımız miktar tekstteki bölüm küçüldü. Okuyalım o zaman. Rock paintings in the Sahara indicate that horses and chariots were used to traverse the desert. Peki. Indicate bildiğiniz gibi show, demonstrate demek. Bu kaya resimleri bize göstermiştir ki atlar ve chariots yani at arabaları kullanılmıştır. O zaman özne belli oldu mu? Oldu. Hemen şıklara baktığımızda A şıkkı arkadaşlar horses and chariots işaretleriz. Diğer şıklara sheep, goats, Hyksos invaders from Egypt, camels, cattle yazmışlar ama gördüğünüz gibi rock paintings kavramına dikkat ettiysek okuduğumuz bölümde onlardan bahsedilmediği dikkatimizi çeker ve soruyu bu şekilde yapmış oluruz. İlerleyen günlerde başka videolarda diğer reading soru tiplerine de bakarız arkadaşlar. Beraber inceleriz.